Evet.
Ee, merhabalar.
Şimdi Vizisonor kanalında bir ilk olarak e, oyun trailerları izleyip oyun trailerlarına reaksiyon verip bunları... Yok hayır öyle değil. <laughs>
Tamam, evet, aslında gameplay'e yorum, ya gameplay yorumlaması yapacağız.
Evet. Yani oyun oynayan insanlar olarak e, bu gameplay şeyleri hakkında fikirlerimizi bir sunalım dedik. Kısa süre içerisinde oyunları bitirip review yapmaya da başlayabiliriz. Ama onun bir zaman birimi yok galiba <laughs> henüz.
Yani evet, yapar yaparız muhtemelen ama hani yaparsak da işte ne kadar düzenli gelir, nasıl olur bakarız.
Bakarız.
Evet. O zaman başlatıyorum videoyu da.
Okey.
Ha, okey.
Şimdi Cyberpunk e, kaç senesinden de hatırlamıyorum ama ilk o teaser trailerını koyduğundan beri
iki bin on ikide sanırım ilk olaraktan o yayın şey yayınlandı.
evet bir sekiz sene falan geçti üzerinden.
Evet. Hatta bugün şeyde Reddit'te gördüm.
E,
Ee, işte şey C D Projekt Red artı on sekiz bu oyun yapacak yapacağını duyurdu ve herkesin artı on sekiz olmasını bekledi falan gibi bir mizahı vardı.
evet. Gerçekten öyle yani. iki bin on ikide o trailer'ı izleyip müziği duyup o ne kadar gaz, Cyberpunk, işte aslında tabletop bir oyundan geliyor ya, onun e, gazına kapılıp onu falan okumuştum.
Hı hı. Bir de şey çok tatlı. Hani e, şeydeki tabletop oyunda iki bin yirmide geçiyor setting ve adamlar oyunu iki bin yirmide çıkarıyorlar.
Evet, evet.
Ya bunu planlamışlar mıydı sanmıyorum ama öyleyse de ilginç.
Çok tatlı gerçekten. Planladıklarını zannetmiyorum ama ya çok güzel denk gelen şeylerden birisi. Ve hani e, genel olarak Cyberpunk şu ana kadar hani böyle gameplay'ini hep kısıtlı bir şekilde gördük ya. O yüzden bu böyle ilk defa normal nasıl oynanıyor, hani onu göstermek için bence güzel bir şey yapmışlar.
Hı hı.
Çünkü eğer gameplay trailerını dürüst bir şekilde yayınlamazsa insanlar farklı şeyler bekleyebiliyor. Niye böyle diyorum? Ben de farklı bir şey bekliyorum. Çünkü bunu izlemeden önce böyle kafamda çok hayali bir şey canlanmıştı.
Evet.
Ee, nasıl anlatırım bilmiyorum ama işte o teaser izledikten sonra olsun. Bir de ben Shadowrun evreni olsun, işte ne bileyim zaten Star Wars seven bir insanım. Hani o sci-fi muhabbeti, Blade Runner'ı çok seviyorum.
Hı hı.
O yüzden hani bu tarz oyunlar, bu tarz evrenleri düşününce kafamda böyle efsane şeyler canlanıyor e, Cyberpunk'la ilgili ama nasıl bir oyun olacak? Hani bunu izleyince oturdu kafama.
Yani aslında bu da tam olarak bir şey vermiyor. Ee, hani şöyle olur tamam kesin olaraktan kafada oturtacak bir şekilde Bir gösteri sunmuyor bize.
Evet ama bak mesela şu an izlediğimiz kısımda canımı çok sıkan bir şey var. Popping'i fark ediyor musun sağda solda?
Hı hı.
Bir şeyler ekrana çıkıp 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 duruyor.
Aynen.
Ya elbette düzelteceklerdir ama düzeltmeye de bilirler. Böyle çok fazla oyun var. Ve hani kendi hazırladıkları bir trailer'da böyle şeylere dikkat etmelilermiş gibi geliyor.
Yani en azından ona dikkat ederekten o sahneleri seçip yapmaları daha iyi olur ama tabii yukarıda da belirttiği gibi daha bu oyunun son hali değil, daha hani hala çalışma yani üstünde bir şey yapılıyor.
Evet yani hı,
Düzeltmeler yapılıyor. Onlar düzeltilebilir.
evet evet. Ya büyük ihtimalle zaten böyle bir üzerinden neden ne denir ona bir geçiş yaparlar, bir optimizasyon bilmem ne ama hani biraz daha belki o beklentilerinden dolayı farklı beklemiştim.
Hı hı. Evet.
Ya oyun çünkü kesinlikle efsane görünüyor görsel olarak ama şurada hareket ederken bile çimenlerde o şeyi görüyorsun. Yani o biraz kafamdaki şeyden dolayı gerçekçilik ya gerçekçi bir bakış açısı yoktu. Mesela burada yaptığı hareket falan aslında çok güzel ama Deus Ex'le aynı değil mi?
Hı hı. Evet.
İşte daha güzel Deus Ex. Hani biraz öyle.
Yani Deus, Deus Ex'in yeni oyunu gibi yani daha yeni grafiklerle gelmiş bir hali gibi. Bir de bir tık daha belki hani işte açık hani şey olaraktan yani seçenek olaraktan çünkü Deus Ex biraz daha kısıtlı bir alanda kısıtlı şeylerle e, hikayeyle gidiyordu.
Evet. Evet.
Belki burada biraz daha hem hikaye hem de alan olaraktan daha açık olabilir. Tabii hani açık alan mı onu da tam olarak bilmiyoruz.
İşte umarım.
Çünkü işte trailer'dan gösterdiği kadarıyla çünkü çok böyle şey gibi kısıtlı açık alan gibi geldi bana. Bazı yerlerde umarım öyle değildir. Özellikle onun.
Evet. Bir, bir konuşmuştuk zaten seninle de hemen şeyden önce.
Aha.
Gerçekten tamamen open world mi yapacaklar? Hani Witcher gibi mi olacak, Deus Ex gibi mi olacak diye. Seni böldüm pardon.
Ya işte yok yok yani zaten şey yapmayacaktım. Mesela e, burası çok cool ama şey düşündüm mesela burada da.
Burası çok cool ama.
Kafası koptuğunda mesela çok şey düşüşü falan orada yerde dönmesi falan mesela çok komik gözüküyor yerde dönmesi özellikle şeyin oyunun üstünde.
Değil mi? Değil mi? Hani böyle Bethesda yapmış gibi.
Aynen. Bir de şey düşündüm. Bu acaba augmentation'lar hani zorunlu mu olacak? Mesela ben kolumdan bıçak çıkmasını istemiyorum.
Hmm.
Anladın mı? Ben biraz daha gerçekçi bir karakter oynamak istiyorum. Şeyde mesela öyle değil ya, Deus Ex'te e, augmentation'ları yaparsan mesela biraz daha şey oluyordun.
Evet.
İşte robotik oluyordun ve hani değer yargın ona göre değişiyor falan filan gibisinden böyle bir muhabbet vardı en azından.
Evet.
E,
Güzel bir ikileme düşebiliyordum Deus Ex'te.
ha.
Hele hikaye noktasında onun önemi oluyordu birkaç yerde.
Bir de şurada şeyi gördüm. E, level atlama bölümünde mesela sanki şey gibi değil. E, level ağacını veriyordu sen kendin seçiyorsun gibi değil de kullandıkça yükseliyor. Yani Skyrim mantığı var biraz daha sanki.
Evet. O pek hoş değil.
Aslında evet yani şey olarak da Genel R P G'lerde bir tık iyi aslında çünkü hani hiç kullanmadığım bir özelliğin geliştirmek biraz saçma geliyor bana.
Bilmiyorum.
Ama burada mesela hani gelecekte geçtiği için ve kendine e, ne bileyim yükseltmeler yapabildiğin için mesela hiç kullanmadığın bir şekilde skillini de e, kendini yükseltebiliyor olman lazım bence.
Yani e, şeyinden hani immersion'ından hikayeye kendini kaptırmaktan öte de e, bana biraz şey gibi geliyor.
Birazcık.
Şimdi Oblivion oynamış mıydın?
Yok.
Oblivion'da mesela çok kötü bir skill sistemi var. Skyrim'de bunu işte bu yöntemle düzelttiler. Ama Oblivion'da kullandıkça e, skill'lerini ona göre statların artıyor Oblivion'da.
Hı.
Hani o yüzden belli skill'leri kullanmazsan statlarına daha az puan verebiliyorsun falan. Şimdi bu ikisinin arasında daha güzel, mükemmel bir şey olmalıymış gibi geliyor. İlla kullandıkça artmalı olmamalıymış gibi. Çünkü evet ama bu mesela hacking'dir, ıvır zıvırdır konularında seçemeyeceksek de tecrübeyle artacaksa ister istemez seni grind etmeye de zorluyor. Yani şimdi çok aslında biraz şey konuşuyoruz.
Evet.
Ne denir ona? Hiçbir fikrimiz olmadan konuşuyoruz.
Hı. E tabii.
Çünkü belki apayrı bir yöntemi vardır, apayrı bir sistemi olabilir. Yani ama umarım çok kötü değildir. Yani Witcher'da çünkü düz skill sistemi vardı.
Yani hı hı, aynen.
C D Projekt'in oyunlarıyla kıyaslarsak yani.
Yani bunda şey de olduğu için şimdi e, oyunun hani gerçek Cyberpunk evreni yazan kişi de danışmanlar arasında belki biraz daha böyle hani o şeye kayabilirler.
Evet.
İşte dediğim gibi kullandıkça gelişsine kayabilirler. Ama gerçi normal hani bilmiyorum sistem okumadım gerçi de R P G oyunlarında hani sonuçta istediğin şeyi seçiyorsun aslına bakarsan. Kullandıkça gelişme gibi bir şey yok. Şuradaki şey hoşuma gitmişti benim.
Evet yani ha.
Hemen o gelmişken. Diyalog seçeneklerinde süreli ya.
Evet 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 değil mi?
Ama hepsinde öyle değil. İlerleyen bölümlerde mesela süresiz yerler de geliyor. Hani şey olması hoşuma giderdi. Hepsinin süreli olması. Çünkü gerçek hayatta da durup böyle iki saatlik bakmıyorsun adamın suratına. Ya da mesela bekledikçe adam tepki verse güzel olabilir. Ama sadece sanırım yine şey gibi, Witcher'daki gibi e, önemli anlarda süreli olacak. Normal diyaloglar biraz daha bekleyerek konuşabileceğin şekilde yapmışlar gibi. Buradan gördüğüm kadarıyla.
Büyük ihtimalle. Yani hikayenin hani şeyini yazmak için biraz daha vakit harcamış ve önem vermiş olabilirler.
Hı hı.
Hikayedeki konuşmalara vesairelere. Ya benim ilgimi en çok çeken şey yani bu gameplay trailer'ın genelinde Jackie'yi çok görüyoruz. Onunla bir şeyler yaptığımızı, ettiğimizi.
Hı hı.
Ya ben mesela onun şeyini de çok merak ediyorum. Yani ne kadar R P G'ye gidecekler, ne kadar hikayeye gidecekler. Yani bir hikayeyi oynayıp sadece oynarken kendi karakterimizi mi yazacağız? Gene Deus Ex örneği vereceğim ama yoksa istediğimiz şekilde gerçekten hikayede şeylerimiz olacak mı?
Hı hı.
Mesela burada araba çalıyoruz. Jackie geliyor, hoppa arabayı ver yapıyor ya.
Hı hı.
Yani bu olmak zorunda mı? Bunun mesela şeyi ne? Çünkü C D Projekt açıkçası ben hikaye konusunda güveniyorum. Ama e, open world mu olacak olmayacak mı diye konuşmuştuk ya.
Hı hı.
E, hikayenin zarar gördüğünü düşünüyorum bir oyun eğer tamamen R P G'ye kaymaya çalışırsa. Yani bunu yapmak için böyle biraz daha e, gizli bir şey koyman gerekiyor. Limit koyman gerekiyor. Çünkü tamamen R P G olduğu zaman ya tabletop'la kıyaslarsak seni yönlendirecek bir şey olmadıkça güzel bir hikaye yazmak çok zor. Yani ona da mesela Skyrim diyebiliriz.
Aynen.
Çünkü ana hikayeyi beğenebilirsin, beğenmeyebilirsin ama seni içine çekmiyor. Çünkü yani gidip yapabileceğin bir sürü şey var, yapıyorsun. Ve hikaye e, ne denir o?
Hı hı.
Temposu güzel gitmiyor. Yani işte burada mesela onu nasıl koruyacaklar, neler yapacaklar.
Evet.
Sonuçta oyunlar çok farklı. Yani medyum olarak senin ilgini tutma konusunda çok farklılar. Yani kaç saat ana hikayesi olacak ve onu nasıl yapacağız, ne şekilde ilerleyecek, temposu ne olacak. Ama dediğim gibi biraz güveniyorum C D Projekt'e o açıdan. Asıl endişe ettiğim konu e, bunu nasıl yansıtacaklar işte.
Evet. Ya işte dediğin gibi açık dünyada birazcık o sorun var. Hani hikayeden tamamıyla kopup başka bir yere gidebilirsin. Ama o da işte hikayenin temposunu çok bozabiliyor. Çünkü atıyorum bir görev yapman gerekiyor.
Evet.
Acil yapman gerekiyor. Adam sana diyor ki işte işte bir arkadaşın kaçırıldı mesela. Onu kurtarmak için göreve gitmen gerekiyor. Ama onu eğer işte görev boncuğuna gidip görevi aktif etmezsen başlamayacak şekilde yaparsa birden hikaye soğumuş oluyor. Hani atıyorum ben beş gün boyunca dışarıda dolaştım.
Evet.
Yani bunun hikayede bir etkisi olmadıktan sonra gerçekçiliği kuruyor dediğin gibi birazcık. Burada bak lim- Hı,
Burada canımı sıkan ne biliyor musun? Canı adamlar patır patır vuruyor bizim ana karaktere.
evet.
Canı sadece altı gidiyor. yüz elli canı var.
Heh, burada söylemek isteyeceğim bir şey var. Burada bak mesela aracı biz kullanmıyoruz. Ee, acaba hani bu şeylerde yani şu anda biz tabii limuzin gibi bir şeyin içindeyiz sanırım o yüzden kullanmıyoruz da.
Evet.
Ee, yani uçan araba kullanabilecek miyiz acaba oyunda?
Zannetmiyorum.
Çünkü o çok büyük bir mekaniksel sorun doğurur. Hani binaların falan yıkılabilir çevre falan girmesi lazım işin içine ki o bayağı bir sorun.
Yani işte yıkılabilir çevre olmak zorunda değil ama hani böyle bir limit bir şey koymak zorundalar.
Hı hı.
Ee, hani halledebilirler ama ya onun için uğraşacaklarını ben zannetmiyorum. Ya benim burada asıl ilgimi çeken şey hikaye şeyi yani.
Keşke mesela bunu da koymasalarmış.
A I geliyor bilmem ne yapıyor. Şuradaki adamların Adamlara verdiği tepki mesela süper. Kontrol edemiyorsun bunu, değiştiremiyorsun.
Evet. Yani o seçenek vermiş ama tek seçenek var mesela.
Ya bunları değiştirecek olabilirler bu arada. Hani veya bu oynadığın karaktere göre ulaştığın bir sonuç olabilir o yüzden.
Olabilir. Bir de burada şeye dikkatimi çekti benim. Şu sağ alt köşede bak borsa gibi bir şey var. Sürekli geçiyor işte.
Evet.
Ara bilmem ne düştü, mil bilmem ne çıktı falan. Acaba o gerçekten borsa mı yoksa <laughs> ne bileyim karakter gelişim gibi bir şey mi? Tam olarak ne olduğunu anlayamadım.
Kesin aldığımız bir upgrade'dir o.
Olabilir.
Ya hikayede ilerleyince ya da şeyde aldığımız bir upgrade'dir. Yani şeyler falan ilginç zaten. User interface'i düşündüğün zaman sol üstte mesela marka yazıyor.
Hı hı. Şeymiş ama o.
Sol altta da öyle.
Ee, işte oynadığın yani background seçtiğin background'a göre hem hikayenin başlangıcı hem de bu interface mesela az öncekinde yazmıyordu o şey. Bu sanırım şey e, ne onun adı şirket çalışanı olduğu için orasında Arasaka yazıyor.
Aha.
Hatta zaten corporate bu da sanırım aynen.
Aynen. Borsa da o yüzden olabilir işte.
Yani muhtemelen seçtiğim background'a göre hem işte interface hem hikaye hem de işte oynanış falan birazcık değişecek gibi gözüküyor.
Evet. Büyük ihtimalle.
Ki
Yani zaten o da çok dikkat edeceklerini düşünüyorum. Dediğim gibi hani seçim konusunda çok hani bir de e, yorum da yaptılar zaten.
aynen zaten üç.
Bütün işte oyuncularımızın seçimlerine saygı duymak istiyoruz tarzında.
Hı hı.
O yüzden ya o konuda da beklentim yüksek.
Yani işte hani beklentim benim de yüksek de beklentinin yüksek olması bir tık çok e, tehlikeli bir şey. Özellikle şey için.
Evet.
Hem yani senin zevkin için hem de şirket için. Çünkü beklenti, beklenti yükseldikçe e, normalde hani iyi geldiğinde alabileceğin zevk çok iyi bir şey bekliyorsan iyi gelmesi birazcık şeyi kırıyor. Burası çok hoşuma gitti bu arada. Adam İspanyolca konuşuyor.
Evet.
Orada yazı İspanyolca başlıyor, İngilizceye dönüyor birden. Orası çok hoşuma gitti.
Çeviriyor orada.
Hı hı.
Aynen çok güzel.
Ee, bir şey daha söyleyecektim ama şu an aklıma gelmedi.
Gelirse unutma söyle. Yani benim içimde böyle şey bir his uyandırdı. Onu söyleyeyim. Şimdi dediğim gibi beklentilerim yüksek olduğu için oyunun görselleri mükemmel.
Hı hı.
Yani onu bir kere ya baştan söylememiz lazım ama oyunun görselleri inanılmaz.
Evet.
Karakterler, karakter dizaynlar, her şey yani şu work in progress dediklerinde bile mükemmel. Ama animasyonlar olsun, genel oyunun hissi olsun biraz havada.
Evet.
Yani böyle dedim ya Bethesda yapmış gibi diye. Yani böyle gerçekten biraz bilmiyorum. İçimde bir garip bir his uyandırdı bunu izlemek.
Animasyonlar dediğin gibi birazcık çok böyle küçük duruyor. Ee, ama onun yani grafikler hakikaten çok güzel. Hele ki bunu R T X'le oynadığın zaman yani
E, hayal edemiyorum. Zaten R T X'i görebiliyorsun sol altta falan.
evet.
Şu an camdan yansımalardan görebiliyoruz R T X'i. Mesela o şeyler de öyle galiba. Sağ üstteki borular.
Burada
Yani düz yansıma olabilir ama R T X olma ihtimali var. Dumanlar falan mesela hep Nvidia teknolojisi.
hı hı. Bir de bunu sanırım zaten şeyden kaydetmişler. Nvidia e, GeForce Now'dan kaydetmişler bu gameplay'i.
Gerçekten mi?
Hı hı.
İnanılmaz.
Ya onun hakkında da bir şey yaparız. Ya da bilmiyorum, belki oyun konuşacağız. Hatta ayrıyetten direkt sadece bir GeForce Now için bir, bile bir video çekebiliriz bence. Çünkü
Çekebiliriz. Yani beni sponsor yapsınlar. Çünkü arkadaşlarıma önermekten yani bıkmadım.
evet,
Önerip duruyorum. Mükemmel bir uygulama.
ben de kullanıcısıyım. Ee, gerçekten. Yani şu yedi yıllık bilgisayarımla bana R T X'e oyun oynattı. Sağ olsun.
Evet. Bu arada burada çok güzel şeyler var. Hani buranın atmosferi mükemmel ama birazdan yaptıkları konuşmada içkinin adını falan söylüyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Ya o, o çok tatlı. Mesela şeyi merak ediyordum ben. Ee, o ünlü trailer var ya, işte Keanu geliyor böyle Wake Up Samurai yapıyor.
Hı hı.
İşte Johnny Silverhand'in e, içkisinden bahsediyorlar ama acaba o hikayede nerede? Yani onu bence çok güzel yedirmişler, koymuşlar zaten. Hani merak ediyorsun.
Aynen. Ya o şeyi güzel veriyorlar hikayenin için. Burada bak bir şey çok moralimi bozdu.
Hı hı.
Daha doğrusu şey yaptı. Kızın saçını görüyor musun bak? Hafif böyle silikleşiyor arkadaki şeyden.
Evet.
Yani onun olması...
Hı. Silikleşiyor derken.
Hı hı. Bak şimdi. Işıklı taraflara doğru baktığı zaman sanki böyle şey gibi, saydam gibi oluyor. Opak şey, opasitesi düşüyor.
Ha, anladım.
Özellikle arkasındaki at kuyruğu olan bölüm ya da küçük öndeki perçem. Gerçi o hani çok
Anladım. Ben saçını beğenmiştim. Karakterin dizaynını da çok beğenmiştim ama dediğin şeyi anlıyorum. Evet, o biraz...
bak burada özellikle çok belli oluyor. Hani tamam arkadan bir ışık vurduğunda birazcık öyle olur ama çok fazla şey yapmışlar. Ama onu tabii düzeltebilirler bu önümüzdeki üç üç aylık süreçte. üç ay, üç ay evet.
Ya ben açıkçası çok umutlu değilim öyle şeylere. Çok değişeceğini düşünmüyorum.
Ya şöyle.
Hani bu halde gene çok güzel bir oyun olacağına eminim ama animasyonlar olsun.
Ha, aynen.
İşte mesela ben arabanın sürüşüne çok takılmıştım. Çok e, nasıl diyeyim, güzel bir sürüşe sahipmiş gibi görünmüyor açıkçası araba sürmek.
Hı hı.
Biraz böyle Just Cause'da araba sürmek nasıl zorduysa onun gibi.
Aynen. Bir de araçların kontrolü falan mesela o bir yerde viraj falan dönerken de çok şeydi böyle. Keskin dönüyor viraj yani şey gibi değil. Gerçekten böyle arabayla dönerken ki o ağ- şeylik yok, ağırlık yok.
Evet. Evet, hani zor olmasını anlıyorum onu mükemmel yapmayı. Çünkü araba sürmeyi oyuna koymak gerçekten hani çok uğraştırıcı bir şey. Çok araştırma yapman gereken, şey yapman gereken bir şey. Ama G T A'ların hepsinde yapılabilen bir şeyse C D Projekt de yani mesela at kullanımını en azından çıktığı dönemde Witcher için hani fena olmayan bir halde yapmış bir firma.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha üzerinde uğraşmalarını isterim. Ama belki araba o kadar büyük bir yer kaplamıyor olabilir.
Ya işte bu da o zaman açık dünya olmadığı anlamına geliyor. Çünkü
İşte ona ona gelebiliriz, evet.
açık dünyada ben istediğim gibi arabaya binebilmem lazım mesela.
Nerelerle işte e, interaktif, nereler e, bizim ilgimizi çeken yerler. Çünkü mesela G T A da open world, G T A beş ama hikayeyi bitirdikten sonra yapabileceğin neredeyse hiçbir şey yok.
Hı hı. Evet.
Hani ona benzer bir şey varsa onun da çok büyük manası yok. Burada mesela çok sinir oluyorum. Niye? Çünkü gamepad'le çekmişler bu kaydı.
Hı hı.
Mouse kullanan birisi, abo şu an neler yapmıştı.
Ya evet ama gamepad'le çekmek çok şey değil bence, yanlış değil çünkü
Daha daha güzel görünüyor. Yok yok, ben onu tamamen şeye dedim.
ya tabii izlerken bir daha güzel gözüküyor. İki, şimdi sonuçta bu şey hem PlayStation'a çıkacak hem Xbox'a çıkacak hem bilgisayara çıkacak. Sonuç itibariyle büyük çoğunluk bunu gamepad'le oynayacak.
Evet. Evet. Burada mesela dumanlar falan özellikle hani o ışıkların lens flare'ı çok güzel görünüyor.
Hı hı.
E gene oyunun görselliği mükemmel.
Ha şey de çok hoş. Bak e, Iron Sight'ın ışıkları parlama yapıyor şeyinde ve vuruldukça da lensinde birazcık bak şeyler böyle giriş, girişler başlıyor.
Evet.
Orada çok hoş yapmışlar.
Evet.
Daha dönsün.
Yani ben çok beğendim. Ama dediğim gibi içimde böyle değişik bir his uyandıran bir e, video oldu.
Hı hı.
Çıksın bakacağız yani, yapacak bir şey yok. Ha, bilgisayarda çalışmayabilir. O zaman da GeForce Now.
Evet. <laughs> Bayağı yani sponsor gibi oldu. GeForce Now bize sponsor olmak isterse.
Ama yani ne olur sponsor etsinler. Çünkü arkadaşlarıma öneriyorum. Tanıdığım herkese öneriyorum. Yani yeni insanla tanışıyoruz. Valorant oynuyoruz işte geçen. Yeni birisiyle tanıştık. Hani ona bile oyun oynuyorum bilmem ne yapıyorum derken onu dedim. Hani bilgisayarı indirmekten üşeniyorsam GeForce Now'dan açıyorum, oynuyorum, oynayabiliriz falan diye onu anlatıyorum herkese.
Hı hı. Ya tabii canım, mesela şey bile hani mükemmel bir bilgisayarınız olsa bile inanılmaz bir şey. Yani oyun yükleme süresi diye bir şey yok. Çünkü tıklıyorsun ve hani yeni aldığın bir oyun bilgisayarına yüklü değil. Tıkladığın anda açılıyor yani. O bile sadece bence büyük bir şey. Kolaylık yani.
Evet, yani bizim gibi bir ülkede yaşayan insanlar için özellikle çok önemli. Çünkü internet hızı limitin var, işte e, yer limitin var, bilgisayarlarımız eski yani açıkçası yapacak bir şey yok burada.
Hı hı. Evet.
Ya biz biraz böyle Türkiye'nin low spec gamer versiyonu gibiyiz.
Donanım yani dediğin gibi donanım yani donanım fiyat şeyleri fiyatları inanılmaz fazla ve benim aylık kırk lira gibi bir ücrete <laughs> inanılmaz bu arada sell out yapıyor şu an ama dur. Ee,
Ya ama yani yaparım. Ben o parayı vermedim ama vermeyi düşünüyorum o derece. Cyberpunk çıksın alıp oynarız.
evet. Tabii canım, yani ben işte dediğim gibi şu an kullanıyorum. İşte kontrolü bitirdim yani bu şekilde. İşte Assassin's Creed Odyssey oynuyorum. Ya ben en son hani iki bin on üç oyunlarını falan oynayabiliyordum bilgisayarda. Hani Witcher'ı falan bile Witcher'ı bitirdim mesela. Ve bunları gerçekten R T X'li Ultra'da falan oynayarak oynuyorum ve gram şey yapmıyor bilgisayar. Çünkü video izliyor gibisin.
Yani Bir sonraki videomuz ya GeForce Now üzerine ya da Control üzerine olacak zaten.
Evet, öyle bir spoil etmiş olalım.
Evet.
Ee, bu oyun hakkında başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Ya Cyberpunk hakkında diyecek çok şey var ama çıkmadan görmeyeceğiz.
Cyberpunk.
O yüzden
Evet. Bakayım başka diyeceğim bir şey var mıydı benim? Yok. Notlarımda gözüktüğü kadarıyla. O zaman
o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
evet. Görüşürüz.